Yaprak döküldü gözlerimden, yaş yerine kanlar döküldü. Hep sevdiklerimin boynu büküldü. Gel yavrum gel, göresim geldi.
Nur ol Allah istik.
Yavruların uçtu yuvan bozuldu. Yüzlerine bakınca yüreğim ezildi. Bu ayrılık, bu ayrılık bize haktan yazıldı. Gel yavrum gel, göresim geldi. Aman ya Rabbel alemin.
Nur ol, nur ol, Allah istik, nur ol. Allah erhamak.
Elemez oldum, eskimiş artık eleğim.
Aman, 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 aman.
Kefenim giyme günümde çıkarınca yeleğim. Lehim eder mi acep sağdaki şahit meleğim. Bilmezem menzili ruhum hangi burçtadır feleğin. Kaderin çarkını arzuma çevirmez bileyim. Sen çevir, sen çevir lütfen ilahi, vuslatındır dileğim.
Allah Allah, Allah Allah. Nur ol, nur ol.
18.000 alemi kafunla dizeli, şaşmadı bir şey seyrini menzilinden gezeli.
Aman, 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 aman.
Güzel Allah sen yarattın çirkin ile güzeli, her şeyin Halık'ı sensin. Ah, her şeyin Halık'ı sensin. Hükmün ise ezeli, kaderin çarkını arzuma çevirmez bileyim. Sen çevir, Lütfen ilahi usulatındır dileğim.
Sohbette
Vuslatın şartını kıldın kullara gerçi edep. Senden inayet olmazsa sana vusulat ne acep. Enbiya evliya geldi takdirinle hedef. Sen istersen, ah sen istersen küçücük bir fili eylersin sebep. Kaderin çarkını arzuna çevirmez bileyim. Sen çevir lütfen ilahi usulatındır dileğim. Yoktur ya Rab senden başka dileğim. Son nefeste iman ile Kur'an ile canım vereyim. Yanmaktadır ecel şiddetiyle yüreğim. Gelsin ciğerpare yavrularım onlara hakkımı helal edeyim. Ah, medet ya Rabbel alemin.